Evet arkadaşlar, bugün bugün every second you işte her saniye hız kazanıyoruz. Hatta siz editlerde falan görmüşsünüzdür, böyle yukarıya çıkmaya çalışıyorlar. Sonra şuradan bir bir şeyi basıyorlar, Robux'u. Bir anda çıkıyorlar. İşte oyun. Editlerde zaten görmüşsünüzdür yani shortslarda. beş kazanma gerekli. Böyle seviyeler falan da var. Bakın böyle şey yaparak. elli dokuz. Ya gelmiştik abi. Bakın biraz daha hızlandım. <clears throat> Ama abi çok Gru- gruba katıldım mı size grup ödülü. Oo, bebe bastı turboyu abi. Bu arada top biraz geç yükleniyor. Bu da bir avantaj. Bence bir avantaj. Bakın yüklendi, daha gelmiyor. Yok, geliyormuş. Aradaki açılma farkı da herhalde gittikçe bence artıyor. Biz şu an çaylı az ve yüz sekiz tane hızımız var. Zaten her saniye değiştiği için bu şey hız. Bunu pek doğru olarak söyleyemem. Yaklaştıkça risk de artıyor bu arada. Hadi ya Allah ya. Bir tane şey alalım abi. Win de. Beş tanesini alırsak yeni bir tane harita var. Orası açılıyor. Şuram ne? Oyunda haritalar da varmış ya. Ben de ilk kez görüyorum zaten haritaları. Uuu, abi nasıl geçti? Bekle bekle. F U C K ne? Kızma abi. Bana biraz acı top. Ya. Burası kolaydan zora doğru gidiyor herhalde. Oh my. Abi nasıl geçti? Bu arada artık Simulator <clears throat> ve Tycoon oyunları da çekmeye başlayacağım. Yani zaten kanalımda hiç o tür şeyleri çekmedim. Bir yenilik olsun. Hep obi, hep obi. Sizin de sıkılmışsınızdır, onu biliyorum.
Bu arada altmış aboneye çok az kaldı. Sadece on abonecik. Şimdi hemen abone olup bana destek olabilirsiniz. <clears throat> Bu arada bu da yeni karakterim. Bayağı bir karakteri değiştirdim yani. Eski karakterimden olan tek iş body'm ve yani böyle şey tombulliğim ve gülüşüm. Yoksa ten rengi ve giyim tarzı falan hep farklı. Bu arada yetişebilecek miyim? Hayır, çünkü daha çok şeyiz, kötüyüz. Adımız zaten belli abicim, Çaylak. Git top. Ya istediğim şeyi yapamadım. Şöyle yan dönüp topun bana çarpmasını engelleyecektim. Bu arada burada da obi var. Bayağı bir hızlanmışım. Ama burayı çok hızlılar bence yapamaz. Şimdi bu zaten hız obisi, sen ne diyorsun diyeceğiniz. Şimdi bi-, bin hızı olan falan buraları zor yapar. Çünkü bir anda bir uçuyor. O çok kötü bir şey. <laughs> Oğlum bir win alak ya şu videoda. Bari bir tane winimiz olsun hacı. Bir tanecik ya, bir tane. Bu arada hızlandım he. Bayağıdır bir oyun oynuyoruz. dört yüz, dört yüz, ay, üç yüz buçuk saniyedir falan. Bu, bu, bu arada böyle buçuklu söylüyorum çünkü saniye her şeyde geçtiği için şu anda tam üç buçuktayız. Bak iki dakikada buraya geldim ya. Bu da iyi bir gelişme, bir kaydetme he. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gel. Gel. Heh. Topu şey yaptık. Püskürtmeyi başardık. İstediğimi bu sefer. Ya yapamıyoruz. Şu bir de deneyelim. dört yüz oldu tam.
Olmuyor. Çok hızlı geliyor. <laughs> Artık şuraya da bir girersin. Bir bin hızımız olsa aslında oyun kolay olur. Bu oyunda da zaten bin biriktireceğim. Kız son anda girdi ama öldü. Çünkü top zaten topun tam ortasından girdi kız. Aslında aş bu oyunda aşağıda kasılıp da buraya şöyle bir bin yapıp da çıkmak lazım ama siz videoyu izlerken sıkılmayın diye biz yapıyoruz. Ya da Robux'un olacak, hız alacaksın. Bir anda geçecektim lan göremeyince. Hadi geç. Git. Geç, geç de bir başımızdan çekil. Gel. Gel. Son anda. Evet arkadaşlar, şimdi win almak üzereyiz. Artı bir. beş yüz yirmi hızı yaptık. Yarı hedefe ulaştık. Artı bir kazanma. Evet arkadaşlar. En az bin kazanacaktık. Alın size bir. Burada videonun sekizinci dakikasındayız. sekiz dakikada bir tane win almış. Ne? Sıfırlandım mı? E, bu on bebe tüm Robux'unu buna harcamıştım. Evet arkadaşlar, sıfırlanıyormuş. Ama şuraya beş kazanma gerekliyse bir günün tamamını buraya harcayan kişiler gelsin. dört tane şey varmış. Çaylak. Biz de çaylak çaylak, aylak aylak gezek. Az önceki hızımın şeyi olsaydı zaten yine aynı taktikleri uygulayarak. Oradaki bebe ne yapıyor? Bir ölelim abi, yanına gidelim. Eski hızım olsaydı oradan geçebilirdim belki.
Yarışa katılmak ister misin? Az önceki halim olsaydı. Evet de abi. Bakın görüyor musunuz? İşte orada zıplama butonu gitmeseydi oluyordu. Bu yok olan blok herhalde. Evet, yok olan blok. Evet. Yeşille gittik. Tam yüz. Gruba girerseniz bu arada günlük grup ödülleri falan veriyorlar. Bir anda geldi çarptı. Burada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay. Bu arada altmış aboneye çok az kaldı. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.